Bir dakikada anlatıyorum, megapiksel nedir? Kameranın sensöründe ne kadar fazla piksel varsa fotoğraf o kadar büyük çıkar. Yani o kadar fazla detay olur. Özellikle ucuz telefonlardaki bu işte iki yüz megapiksel, üç yüz megapiksel sayıları tamamen pazarlamadan ibarettir. Çünkü onlar aslında yazılımsal hilelerle yapılan, gerçek olmayan megapiksel sayılarıdır. Yani gerçek elli megapiksellik bir fotoğrafı görseniz şok geçirirsiniz. Tabii bu her telefon için böyle değil. Pahalı telefonlarda yine quad bayer teknolojisiyle, yani birden fazla pikseli birleştirme teknolojisiyle yüksek megapiksel kullanıyor. Ama aslında baktığınız zaman hiçbir avantajı olmuyor. Eğer binaların dışında büyük bir baskı almıyorsanız yüksek megapikselin sizin için hiçbir önemi yok. Yani beni çeken bu yirmi dört megapiksellik kamera iki yüz megapiksellik son model telefonlardan çok daha detaylı fotoğraf çekebiliyor. Ayrıca yüksek megapikselli cihazlarda piksellerin boyu küçüldüğü için, çünkü daha fazla piksel sıkıştırıyorsunuz aynı boyuta, pikseller daha az ışık alır. Daha az ışık aldığı için karanlık çıkar. Telefon da bunu aydınlatmak için I S O'yu enstantaneyi değiştirerek fotoğrafı aslında daha kötü yapar. Yüksek megapiksel aslında daha kötü bir şey. Dediğim gibi eğer baskı almayacaksanız. Birkaç sonraki videoda yüz megapiksel kamerayla yüz megapiksel telefonu kıyaslayacağım. Merak ediyorsan takipte kal.